Acımasızca eleştiriyoruz ama aslında hiçbirimiz birbirimizi kırmak istemiyoruz.
Yani işte senin dediğin gibi en sert insanlar aslında en duygusal, insanlara en çok duyar gösteren, duyarlı insanlar oluyorlar. Benim gördüğüm de bu. Melis, sen
Çok hassas ve duygusal olduğumuz için sinirleniyoruz zaten.
hassas oluyorlar.
Ters geldiği için sinirleniyoruz.
Yani burada da kolay değil ki arkadaşlar. Şimdi hepimiz hızlı bir şekilde duygu değişimleri yaşayabiliyoruz. Bir anda o ağlamak aslında bizi rahatlatabiliyor.
Ya şey oldu işte.
Yani senin yaşadığın öyle.
İkisi de.
Kemal'le biraz e, tartıştık. Anlatmamam lazım aslında da anlatayım. Kemal'le biraz tartıştık. Sinirlerim bozuldu. O yüzden kusura bakmayın yani.
Önemli değil aşkım.
Olsun. Olur böyle şeyler işte.